Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin merhameti, şefkati, iyiliği, nurları böyle bir güneş gibi evlerinize ve bedenlerinize gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi çok çok iyiyim. Evet, bugün güneşli, nurlu bir Kuşadası havasından balkonda bir çekim yapmak istedim. Hani benim meşhur diyorlar ya, balkon konuşması diye. Tabii o Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza ait bir vasıf. Benim haddime değil. Ben ancak küçük bir balkondan yapabiliyorum bu konuşmayı. Bu arada biraz geciktim. Sabahleyin bir telefon konuşmam vardı. Ondan sonra o bayağı sürdü. Ondan sonra da Ankara'dan misafirlerimin geleceğini öğrendim. Geçen seferki gibi onlara güzel otelde bir yer ayırttım. Onun da biraz zamanı şey oldu. Biliyorsunuz daha önce Ankara'dan misafirlerim geldiği zaman mevsim olduğu için daha çok otel açıktı. Şu anda daha kısıtlı sayıda oteller açık olduğu için böyle birazcık zamanımı aldı. Tabii sizin de huzurunuza geç geldim. Bu arada limon suyunu da sıktım, içiyorum. Kahvemi de sizlerle içecektim ama ben birkaç kahve içtim. Daha sonraki kahvemi de misafirlerimle birlikte içerim diye zannediyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bugün değişik bir gün. Size çok kısa zamanda büyük sürprizler yapacağım. Ama bana sormayın sürprizler nedir diye. Güzel, sizin de sevineceğiniz, sizin de hoşunuza gidecek güzel sürprizlerim var. İnşallah alnımın akıyla bu sürprizleri size iletirim. Şimdi bugün bildiğiniz gibi değişik bir şey konu yapmak istiyorum. Şöyle bir yaşlı teyze var. Bu yaşlı teyze torununa, küçük torununa bir hediye almak istiyor. Doğum günü hediyesi bu. Ve buradaki dükkanlardan mücevher satan, altın satan dükkanlardan birine gidiyor. Diyor ki işte sizden bir şey almaya geldim, torunum için bir hediye almaya geldim diyor ama dükkandaki bir kadın bir erkek var. Genç bir hanım, genç bir erkek. Şöyle bir bakıyorlar, kadının üstünde, kadıncağızın üstünde, teyzenin üstünde eski püskü bir Pardesi gibi bir şey ve eskiye çalan da bir çantası var. Bundan dolayı böyle hani altın satan, pırlanta satan bir dükkanda ne işi var böyle bir teyzenin diye işte pek önemsemiyorlar. Teyze diyor ki lütfen ben torunuma bir küçük de olsa altın bir şey almaya geldim. Onlar da teyzeye cevap veriyorlar. Diyorlar ki sizin istediğiniz burada olabilir mi? Hani burada çok pahalı şeyler satılıyor. Hatta vitrindeki genç adam da, vitrini düzelten genç adam da şöyle dönüyor ve bir gülümsüyor. Tabii teyze diyor ki peki indirimde olan ürünleriniz var mı diyor. Cep telefonuyla konuşuyor oradaki çalışan hanım. Diyor ki zorla cevap vererek işte indirimde çok az ürünlerimiz kaldı. Hani onu bile alabilir misiniz? O zaman siz bana gösterin yine de diyor teyze. Bunlar o indirimli ürünlerin hani bazen vardır ya indirim yapılır altında, pırlantada. Oraya götürüyor. Orada da 3 tane, 5 tane bir şey kalmış. Ondan sonra teyze diyorlar ki işte şu şu fiyat, şu şu fiyat, şu şu fiyat, herhalde siz alamazsınız. Diyor ki şu vitrinde de bazı yerlerde de küçük tefek bir şeyler var. Onlara da bakabilir miyiz? Bu arada kadın sesini yükseltiyor. Diyor ki yani alamazsınız hanımefendi, niye bizi uğraştırıyorsunuz? Siz niye bize bu zorluğu çıkartıyorsunuz? Yani alamayacağınız şeyler üzerinde neden bu kadar bizi meşgul ediyorsunuz? Aslında yaptıkları bir şey yok. Biri vitrinle oynuyor. Öteki de cep telefonunda arkadaşım, artık kimse onunla konuşuyor. Tabii ki kadıncağız bakıyor ki bunlar bana bir şey satmayacaklar diyor. Sonra dönüp en son kez diyor ki ya benim torunum çok küçük, illa da bir şey almak istedim. İleride ben olmasam bile bir hatıra olarak kalsın diye. Ama aynı cevabı ve aynı şeyi alınca kadıncağız ümidini kesiyor. Ne yapsın? Çıkıyor gidiyor. Bir gün geçiyor. Ertesi günü bir bakıyorlar aynı kadınla adam, genç kadınla genç adam dükkanı açıyorlar ve 1-2 saat sonra dükkanın kapısına çok lüks bir otomobil geliyor. İçinden önce bodyguardlar iniyor. Ondan sonra içinden bir bayan, bir de çok böyle klas giyinmiş bir beyefendi iniyor aşağıya. Alıyorlar ve içeridekiler diyorlar ki Allah Allah, kim yani bu beyefendi, kim böyle? Aa, bir bakıyorlar yanındaki de dünkü teyze. O genç beyefendi teyzenin koluna giriyor, dükkana giriyorlar ikisi. Tabii bunlar şaşırıyorlar. Yine aynı pardesi, yine aynı elindeki eski çanta. Allah Allah diyorlar yani. <laughs> Ama bir anlam veremiyorlar. O yakışıklı, klas giyimli beyefendi bir adım ileriye atılıyor. Ben buyum diyor. Aa, Bir bakıyorlar ki bu mağaza çalıştıkları mağaza zincirinin sahibi. Çok zengin, çok hatırı olan, yani ülkede bilinen bir beyefendi ve bilinen bir markanın sahibi, düşünün yani ne zenginlik. Aa, hoş geldiniz efendim falan diyorlar ama bir anlam veremiyorlar. İkisi böyle yüz yüze bakıyor falan böyle genç hanımla çalışan oradaki genç beyefendi birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. O zaman yaşlı hanım bir adım ileriye atıyor. O yakışıklı, o klas giyinmiş adamın önünde bir iki adım ileriye atıyor. Diyor ki dün ben size gelmiştim. Torunum için bir hediye istemiştim. Ama siz bana çeşitli nedenlerle hiç yardımcı olmadınız ve beni küçümsediniz diyor. Onlar da tabii onun yanında gördükleri için birden aman efendim nasıl olur öyle bir şey? Yani biz sizin alamayacağınızı zannettik falan pişman derken tabii arkada o giyinmiş olan beyefendi diyor ki bugün diyor işlerinize son verildi. Çünkü siz dün buraya gelen annemi apar topar hiç ilgilenmemişsiniz, geri çevirmişsiniz. O çok kibar ve asaletli olduğu için benim annem olduğunu size söylememiş. Bundan dolayı sizin işlerinize son verildi. Demek ki siz müşteri ayrımı yapıyorsunuz. Demek ki siz herkesin kıyafetine, kılığına bakarak insanlara hitap ediyorsunuz. Onları hiçe sayıyorsunuz. Bundan sonra sizin işlerinize son veriyorum. Onlar tabii aman efendim nasıl olur, şöyle olur, biz öyle yaptık, biz böyle yaptık, biz bunu zannettik, biz bunu zannettik derken yaşlı hanım tekrar sözü alıyor kendisini. Diyor ki gördünüz mü? İnsanın üstündeki kıyafetine göre, insanların yaşına, başına göre, insanların ses çıkarmamalarına göre onlara bir hareket yapılmaması gerektiğini anladınız herhalde şimdi diyor. Onlar da tabii efendim biz böyle olacağını bilmiyorduk. Tabii orada çalışanlar biliyorsunuz iyi maaş alan insanlar, prim alan, maaş alan, böyle bir yerde, lüks bir yerde çalıştıkları için kılık kıyafetlerine dikkat edecekleri için daha fazla para alan insanlar oldukları için böyle bir işi de kaçırmak istemiyorlar ama ne yapsalar zengin beyefendi, klas beyefendi anlamıyor. Sonra yaşlı hanım tekrar sözü alıyor. Diyor ki şimdi öğrendiniz mi diyor. Tabii öğrendik falan diyorlar onlar. Ondan sonra hemen tekrar klas beyefendi diyor ki lütfen diyor hemen burayı terk edin. Bugün de ben burayı kapatırım. Satış da yapmam. Bir yeni satış elemanları bulana kadar diyor. Bunlar tabii hazırlanıyorlar. Kapıya gidiyorlar. Kapıya gittikleri zaman yaşlı teyze bir dakika diyor. Bunlar tabii yaşlı teyzeye doğru dönüyorlar. Diyorlar ki Ah diyorlar, sizden çok özür diliyoruz diyorlar yaşlı teyzeye. Biz gidiyoruz, bir daha da hayatımızda öğrendik, böyle de bir şey yapmayacağız. Biz çok kabahat ettik, biz çok ayıp ettik ama işimizden de olduk falan derken yaşlı teyze diyor ki, öğrendim diyorsunuz, ben de size güveniyorum, bu da size bir ders olsun bundan sonra diyor, işlerinize dönebilirsiniz diyor. Tabii zengin klas beyefendi anneye olan saygısından ve her zaman son sözü annesine bıraktığından, hayattaki en değerli varlığı olduğundan dolayı annesinin lafı üzerine bir laf söylemiyor. Onun için o kişiler de hayattaki derslerini alıyorlar ve diyorlar ki biz bir daha yapmayacağız. Onlar da diyorlar ki tamam işinize, daha doğrusu sadece teyze izin veriyor. Tamam işlerinize devam edebilirsiniz diyor. O zaman yakışıklı klas beyefendi diyor ki annem çok zor şartlarda beni büyüttü. Biz çok fakirdik ve benim babam yoktu. Ama annem yemedi yedirdi, içmedi içirdi, hiç nefes almadı, hiçbir zaman kendini düşünmedi, beni büyüttü, okuttu, ticaret hayatına atılmamı sağladı. Orada da Yüce Rabbim bana yardım etti ve ben bugünlere geldim diyor. Oradan yavaşça aslında çıkarlarken yaşlı teyze bir kere daha dönüp gençlere diyor ki işte dün benim 5 yaşındaki torunuma almak istediğim hediye işte bu beyefendinin kızıydı diyor. Değerli takipçilerim, hem biraz değişik olsun hem biraz nefes alalım. Ben bugün çok neşeliyim. Bugün çok iyiyim. Diliyorum ki hepiniz çok neşeli, çok iyi olun. Hayattaki her şey size çok iyi şeyler getirsin. Hepimiz Yüce Rabbimin iyiliği ve merhameti altında olalım. Her zaman ona en iyi selamlarımızı, en iyi dualarımızı gönderelim. Biliyorum ki o da bize her zaman yar ve yardımcı olacaktır. Sizlere bugün bu vlogu çekmek istedim. Vaktim olursa misafirlerimden ikinci vlogu çekerim. Olmazsa da yarın görüşmek üzere diyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız ve Yüce Rabbime emanet olunuz.